Selin etkili olduğu Samsun'da gece saatlerinden itibaren İlkadım ilçesinde metrekareye yüz elli kiloya yakın yağış düştü. Kuvvetli sağanak bazı yerlerde heyelan yaşanmasına sebep oldu. Özellikle Baruthane Mahallesi'nde yaşanan olayda yoğun yağışla birlikte yüksek bir kesimde aşağı doğru akan sular araçları ve vatandaşları beraberinde götürdü. İlkadım ilçesi Ihlamur Bulvar üzerinde yaşanan heyelanda caddeden karşıya geçmekte olan bir kişi heyelana yakalandı. Metrelerce sürüklenen kişi son anda yaralı olarak kurtarıldı. Motosikletiyle seyir halinde olan bir kişi ise sel suları beraberinde götürdü. Yaralı olarak kurtarılan vatandaşlar hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı.